Merhaba arkadaşlar. Bugün kalenin en tepesine çıktık. En tepesi değildir belki ama biraz daha gidilir. Biz gidemedik. Şimdi kalenin oraya ineceğiz. Surun oraya. Oradan da çekeriz. Buradan manzara güzel olduğu için buraya durduk. Buradan deniz süper gözüküyor. Güzel görüntü. Buradan da göstereyim. De yani çıkması sıkıntılı. Buradan hala gidiliyor bu tarafa doğru. Ama nereye gidiliyor bilmiyorum. Arabamız orada. Benim oğlan. YouTuber. Bu da ufak oğlan.
Bana niye gösteriyorsun?
Ya seni de göstermem lazım. Böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.